Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gündeme çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Sağlık Bakanlığı haftalık Covid-19 verilerini açıkladı. Tabloya göre 27 Haziran 3 Temmuz'da 57.113 kişinin testi pozitif çıktı. 25 kişi ise yaşamını yitirdi.
Haftalık koronavirüs tablosu covid19.sağlık.gov.tr sitesinden açıklandı. Buna göre 27 Haziran 3 Temmuz'da 57.113 kişinin testi pozitif çıktı, 25 kişi yaşamını yitirdi. İyileşenlerin sayısı ise 30.478 oldu. Önceki hafta vaka sayısı 26.635 olarak açıklanmıştı. Türkiye'de ilk Covid-19 vakasının tespit edildiği 11 Mart 2020'den bu yana görülen vaka sayısı 15.180.444'e yükselirken 90.057 kişi hayatını kaybetti. Bugüne kadar uygulanan toplam aşı miktarı ise 147.839.557 doza ulaştı. 18 yaş üstünde en az 2 doz aşı yaptıranların oranı en yüksek 10 il Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa ve Zonguldak oldu. En az 2 doz aşı uygulananların oranı en düşük illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ olarak sıralandı.
Şanlıurfa tır ile otomobilin çarpıştığı kazada bayram tatili için memleketlerine gittikleri öğrenilen bir uzman çavuş hayatını kaybederken diğeri ise yaralandı.
Şanlıurfa'da tırla otomobilin çarpıştığı kazada bir uzman çavuş hayatını kaybederken diğerleri yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza gece saatlerinde Şanlıurfa-Gaziantep otoyolunun 55. kilometresinde meydana geldi. Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen tırla içerisinde iki uzman çavuşun olduğu otomobil çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan uzman çavuş Samet Kula ile uzman çavuş Mehmet Akif C. yaralandı. Samet Kula ambulansla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken Mehmet Akif C ise Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralılardan Samet Kula yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Cenaze otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Kazada hayatını kaybeden uzman çavuş Samet Kula'yla hastanede tedavisi devam eden uzman çavuş Mehmet Akif C'nin Siirt'te görev yaptıkları ve bayram tatili için memleketleri Sakarya'ya gittikleri öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Kırklareli'nde de feci bir kaza yaşandı. Yolcu otobüsün devrilmesi sonucu meydana gelen kazada biri çocuk, 6 kişi hayatını kaybederken 25 kişi de yaralandı.
Kırklareli'nde seyir halinde bulunan yolcu otobüsü devrildi. Feci kazada ilk belirlemelere göre 6 kişi hayatını kaybetti. Kaza Lüleburgaz gişeleri mevkinde meydana geldi. Kırklareli'nden İstanbul'a seyir halindeki yolcu otobüsü henüz belirlenemeyen bir sebeple devrildi. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda 112 acil sağlık ekibi sevk edildi. İlk belirlemelere göre kazada 6 kişi hayatını kaybetti, 25 kişi ise yaralandı. Bu arada Kırklareli Valisi Birol Ekici, 6 kişinin hayatını kaybettiği ve 25 kişinin yaralandığı otobüs kaza bölgesinde inceleme yaparak kazaya ilişkin açıklamada bulundu.
Sabah saat 7 sıralarında Edirne'den Bodrum'a seyahat eden otobüs Lüleburgaz ilçemizde tek taraflı olarak kaza yaptı. Biri çocuk olmak üzere 6 vatandaşımız hayatını kaybetti ve 25 tane de yaralımız var. Merhumlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tek taraflı bir kaza zaten. Onu araştırıyoruz. İleri saatlerde daha net bilgiler verebileceğiz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamalarda bulunduğu Diyarbakır merkezli 14 ilde uyuşturucu satıcılarına yönelik kökünü kurutma operasyonunda gözaltına alınan 264 şüpheliden 171'i tutuklandı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun 21 Haziran'da Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen basın toplantısında bilgilerini paylaştığı uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyona ilişkin soruşturma sürüyor. 21 Eylül 2021 günü Diyarbakır genelinde başlatılan Narko Alan Projesi çerçevesinde yapılan hassas değerlendirmeler doğrultusunda İstanbul, Bursa, Batman, Şanlıurfa, Van, Muş, Bitlis, Ağrı, Eskişehir, Mardin, Bingöl, Mersin, Ankara, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı, Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nın desteğiyle 292 şüpheliye yönelik kökünü kurutma operasyonu gerçekleştirildi. 264 şüphelinin yakalandığı operasyonda bugün adliyeye çıkartılan şüphelilerle birlikte örgüt yöneticilerinin tamamının içinde olduğu 171 şüpheli tutuklandı. Şüphelilerden 24'ü suç işlemek amacıyla silahlı örgüt kurma ve yönetme suçundan ayrıca tutuklandığı belirtildi. 25 şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı, 65 şüphelinin ise işlemleri akabinde Cumhuriyet Savcılığınca serbest bırakıldığı öğrenildi.
Değerli izleyenler, bayram tatili için yola çıkacak sürücülere araç bakımlarını ihmal etmemeleri uyarısında bulunan uzmanlar, yapılacak bakım ve kontrollerin araçların verimli kullanılabilmesi ve güvenli bir seyahat için önem taşıdığını vurguladı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kalırken bayram tatilinin 9 güne uzaması tatil planları yapanları hareketlendirdi. Uzmanlar tatilde araçlarıyla yola çıkacak olan vatandaşlara güvenli ve konforlu bir seyahat için uyarılarda bulundu. Araç bakımlarının ihmal edilmemesi gerektiğini belirten uzmanlar, motor ve sıvı bakımlarıyla lastik bakımlarının önemli olduğunu vurguladı. Lastik bayisi yaklaşan Kurban Bayramı tatilinde olumsuzluklara karşı lastik bakım uyarısı yaptı. Motor bakımındaysa sıvı ve periyodik bakımların araçların verimli kullanılabilmesi için önemli olduğunu vurgulayan motor ustası ise şu uyarılarda bulundu.
Yola çıkacak olan vatandaşlar var. Bayram tatili, 9 günlük bayram tatili var. Yola çıkmadan önce lastik bakımıyla ilgili ne önermek istersiniz?
Abi benim tavsiyem lastiklerin havalarının kontrolü, lastiklerin diş ölçümü, yani yolda kalmaması için bunlar gereklidir. Şimdi lastiğin havası az olduğu zamandan kazaya sebebiyet verebilir. Ama lastikleri eskimişse lastikleri değişmesi lazım. Havalarda malum biliyorsunuz sıcak olduğundan dolayı bunlar şarttır.
Malzemelerimiz, yani lastik sökme malzemelerimiz olası bir trafik kazasında, olası bir lastik kazalarında kiriko, dört kol gibi mesela önemli lastik sökme takma araçlarını da arabanın bagajında bulunması hani gerekmektedir. Bunun dışında özellikle lastikte yol yaparken mesela durulan tesislerde, petrollerde tekrardan lastik bir kontrolü, hava kontrolü yapılabilir. Onun dışında da zaten eğer lastikler sağlamsa ve hava basınçları özellikle hani sıkıntıları yoksa herhangi bir şekilde bir problem zaten teşkil etmez.
Araçlarımızın periyodik bakımlarını yapılması gerekli. Araçlarımızda periyodik bakım akla gelen şu şekilde: yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, aracımızın yağına göre, arabaya göre yağ modelleri var. Lastiklerini kontrol etmemiz lazım. Direksiyon yağımızı, fren yağlarımızı onları kontrol etmemiz lazım. 9 günlük bayram tatili için bunlar gerekli.
Bayram, 9 günlük bayram tatili var. Havalar çok sıcak. Genelde bizim Urfa'daki halkımız dışarıya tatile gidiyor ya da daha uzak şehirlere gidiyor. Bunun için bizim arabanın bakımını kontrol etmemiz lazım. Özellikle arabanın fren balatalarını, motor yağını, yağ filtresini, klima bakımı yaptırmamız lazım. Çünkü havalar çok sıcak. Bunları gözden geçirmemiz lazım.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un girişimleriyle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sunulan proje onaylandı. Şanlıurfa'nın önemli tarihi kültürel varlıklarından biri olan ve Nemrut'un tahtı olarak bilinen Deyr Yakup Manastırı uygulanacak projenin ardından turizme kazandırılacak.
Şehrin tarihi ve kültürel varlıkları envanterinde önemli bir yer tutmasına rağmen bugüne kadar turizme kazandırılamayan Nemrut'un Tahtı adlı tarihi kalıntıların kurtarılması için Eyyubiye Belediyesi'nin Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sunduğu projenin onaylandığını Başkan Mehmet Kuş sosyal medya hesabından duyurdu. Çok büyük bir kısmı Eyyubiye ilçesi sınırlarında yer alan tarihi ve kültürel alanların korunması, turizme kazandırılması ve gelecek nesillere aktarılması için her türlü çalışmaya destek veren Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, müjdeli haberi kadim şehrimizin önemli eserlerinden biri olan Deyr Yakup Manastırı'nı Nemrut'un Tahtı turizme kazandırıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızla birlikte yürüteceğimiz projemiz onaylandı. Hayırlı olsun notuyla paylaştı. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Eyyubiye Belediyesi işbirliğinde uygulanacak projenin tamamlanmasıyla Şanlıurfa şehir merkezinin güneyinde yer alan tarihi alan turizmin hizmetine sunulacak. Şehre hakim bir noktada kayalara oyulmuş odalar, kesme taştan kemerler ve birçok duvarın bulunduğu tarihi kalıntılar ziyarete açılacak.
Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çok ciddi bir projemiz var. İnşallah yakın bir tarih içerisinde de bu projeyi hayata geçireceğiz. Sadece Şanlıurfa'ya değil, sadece Türkiye'ye değil, dünyaya inşallah hizmete sunmuş olacağız bu projeyi.
Mersin'in Erdemli ilçesinde tarım işçilerini taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu 17 kişi yaralandı. Yaralanan tarım işçilerinin Şanlıurfalı olduğu öğrenildi.
Mersin'in Erdemli ilçesinde Şanlıurfalı tarım işçilerini taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu 17 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kiraz toplamaktan dönen Şanlıurfalı tarım işçilerini taşıyan Ramazan Sarıçiçek yönetimindeki minibüs, ilçe merkezine 30 kilometre mesafedeki rampada frenin patlaması sonucu istinaf duvarına çarparak devrildi. Kazada minibüste bulunan 27 işçiden 17'si yaralandı.
Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Mersin ve Erdemli'deki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza sonrası jandarma ekipleri bölgede güvenlik önlemi alırken görgü tanıkları minibüsün freninin patlaması sonucu kazanın meydana geldiğini söyledi.
Bunlar Mersin'den hacı alanına, yaylasına kiraz toplamaya gidiyorlar. Bunlar bu yolu bilmedikleri için arabayı biraz fazla koyuyorlar. Bunların diski ısınmış, fren bitmiş. Az 100 metre yukarıda freni patlamış bunun. Kurtarmak için karşıdaki duvara vurup taklatmış araba. Şu anda 27 tane yaralı var. Ölü yok şu anda. Allah'ıma şükürler olsun.
Kazayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri Kurban Bayramı'na sayılı günler kala bayram alışverişinin yoğun olduğu bölgelerde denetim gerçekleştirdi.
Tarifesiyle alakalı. Her üründe etiketlerin olması gerekiyor.
Kurban Bayramı nedeniyle sahada denetimlerini sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı Tüketici Zabıta Birimi ekipleriyle Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri kent genelinde bulunan marketler, kuru yemiş, şekerleme, şarküteri, tatlı, giyim ve ayakkabı satışı yapan işyerlerine yönelik kontrollerini sürdürüyor.
Yazmanız lazım. Yani müşterinin görüp bilgilenmesi için size Biz de öyle yapmayı istiyoruz.
Zabıta ekipleri tarafından gıda satışı yapan esnaflara yönelik yaptıkları denetimlerde ürünlerin son kullanma tarihleri de kontrol edildi. Bayram öncesi vatandaşların rahat bir şekilde alışveriş yapmalarını sağlamak amacıyla denetimlerini sürdüren zabıta ekipleri giyim ve ayakkabı sektöründe fahiş fiyatı önlemeye yönelik ürünlerin raf ve kasa fiyatlarını karşılaştırdı. Yapılan kontrollerde etiket uygulamasına uymayan esnaf zabıta ekipleri tarafından uyarıldı. Zabıta ekiplerinin kent genelindeki denetimleri devam edecek.
Şey kapalıdan ziyade bir de fiyat etiketlerimiz. Evet. Birkaç tane var.
Diyarbakır'da bulunan ve Adana Seyhan'da beton ile kapatılan kuyulardan çıkan petrol üzerine bölge halkı Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır ve Malatya illerinde bulunan 100'e yakın sahada yeniden araştırma yapılmasını istiyor.
Türkiye'de son dönemlerde petrol, petrol gibi yakıt kaynaklarının bulunması için yürütülen yoğun çalışmalarda ard arda gelen müjdelerle Adıyaman, Batman ve Diyarbakır, Siirt, Şanlıurfa ve Mardin gibi petrol yataklarının bulunduğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde yeni rezerv heyecanı yaşanıyor. Şanlıurfa ve Diyarbakır'da son yıllarda yeni açılan petrol kuyuları ve Adana Ceyhan'daki üstü betonla kapatılan kuyudan petrol tespit etmesi üzerine umutlanan bölge halkı tüm Anadolu'da yeniden araştırma çalışması yürütülerek bölgedeki petrol yataklarının tespit edilmesini istiyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bölge halkı yaklaşık yarım asırdır yürütülen petrol arama ve kuyu açma çalışmalarında Fırat Havzası olarak da tabir edilen Şanlıurfa, Diyarbakır, Adıyaman üçgeninde bulunan yaklaşık 300 kuyudan petrol çıkarıldığını ileri sürerken günlük yaklaşık 20-30 tanker ham petrolünün rafinerlerde işlenmek üzere Hatay'a taşındığını belirtiyor. Bölge genelinde 50-60 adet üstü betonla kapatılan kuyu bulunduğunu da söyleyerek bu kuyuların da aktif hale geçirilmesini beklediklerini kaydetti. Bölge halkı Gaziantep'in Araban ilçesi ile Adıyaman'ın Besni arasında bulunan 4 ayrı noktada petrol bulunduğunu ve yeterli seviyede olmadığı gerekçesiyle üzerinin betonla kapatıldığını kaydetti.
Burada çıkan suyun güzergahında siyah bir leke bıraktığını kendi gözlerimle gördüm. Kilometrelerce çıkan su aktığını ve petrol bulunmadığını, kapattıklarını anlattılar burada çalışanlar. O yılda sonra ilk olarak 55 yıl sonra buraya geldim. Yani burada varsa böyle bir şey, ikinci bir araştırma yapılırsa ülkemize bu sıkıntılı dönemde bir kaynak imkanı olacağını düşünüyorum.
Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, kamu personeli seçme sınavına hazırlanan ve BESYO kursu gören öğrencilerle kahvaltıda bir araya geldi.
Gençliğe yönelik yaptığı yatırımlarla takdir toplayan Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, Viranşehir Belediyesi bünyesinde açılan kurslarda eğitim alarak KPSS ve BESYO'ya hazırlanan öğrencilerle buluştu. Viranşehir Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen kahvaltıya Başkan Ekinci ve eşi Sibel Ekinci ile çok sayıda öğrenci katıldı. Yakından ilgilendiği öğrencilerle uzun uzun sohbet eden Başkan Ekinci, belediyecilik anlamında istek ve taleplerini dinledi.
Afiyet olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz.
KPSS sınavına hazırlanan geleceğimizin teminatı gençlere moral ve motivasyon vermek için kahvaltı programı düzenlendiğini belirten Başkan Ekinci şöyle konuştu.
Bugün Belediye Kültür Merkezimizdeyiz. Bugün KPSS'ye katılacak arkadaşlarımız ve BESYO'ya hazırlanan arkadaşlarımızla beraber kahvaltı yapmak nasip oldu. Bunu her sene geleneksel bir şekilde yapıyoruz. İnşallah ayın 30'unda KPSS'ye girecek arkadaşlar hepsi muvaffak olur. Güzel yerlere atanırlar. Ve BESYO'ya da yaklaşık 60 tane öğrenci arkadaşımız var, genç arkadaşımız. BESYO kurslarına hazırlanıyorlar.
Ayın 20'sinden sonra bunlar da artık programları belli olup inşallah 60'ta 60 üniversite giriş kayıtlarını da göreceğiz. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum.
Öğrenciler de Başkan Ekinci'ye teşekkür etti.
Başkanımız Salih Ekinci'ye KPSS öncesi bize verdiği desteklerden önce teşekkür ederiz.
Sayın Belediye Başkanımız Salih Ekinci'ye KPSS öncesi bizlere verdiği destekten ve motivasyondan dolayı teşekkür ediyoruz.
Akçakale Belediyesi ekiplerince yaklaşan Kurban Bayramı öncesi mezarlıklarda kapsamlı bir bakım ve temizlik çalışması gerçekleştirildi.
Tertemiz bir Akçakale hedefiyle yıl boyunca düzenli olarak mezarlıklarda bakım ve temizlik işlerini sürdüren Akçakale Belediyesi, Kurban Bayramı öncesi de bu çalışmalarını yoğunlaştırdı. Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, vatandaşların Arife ve bayramda kabir ziyaretlerini temiz ve daha elverişli bir ortamda gerçekleştirmeleri için ilçedeki mezarlıklarda geniş çaplı temizlik çalışması yaptı. Ekiplerce mezarların etrafı yabani otlardan arındırılırken çöpler ve kurumuş otlar da toplandı. Ağaçların da bakımı yapılırken arayollarda da zemin temizliği gerçekleştirildi. Ekipler tarafından mezarlıklar bayram öncesi ve sonrası için ziyaretlere hazır hale getirildi.
Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy'un talimatları doğrultusunda bölgenin en büyük canlı hayvan pazarı olan Yaylak Hayvan Pazarı Perşembe ve Cuma günü açık olacak.
Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy, Kurban Bayramı dolayısıyla bölgenin en büyük hayvan pazarı olan Yaylak Hayvan Pazarı'nın Perşembe ve Cuma günü açık olması için talimat verdi. Kurban Bayramı öncesinde açık olacak olan Yaylak Hayvan Pazarı'na çevre mahalle ve ilçeler olmak üzere çevre illerden gelecek olan kurbanlıklar 2 gün boyunca satışa sunulmuş olunacak. Kurban satışları ile ilgili olarak yazılı bir açıklamada bulunan Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy, öncelikle yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde tüm vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Yaylak mahallemizde bulunan canlı hayvan pazarı bilindiği gibi her hafta cumartesi günleri açık, ancak yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde kurbanlık alamayan vatandaşlarımızın hiçbir sıkıntı yaşamamaları adına pazarımızı 2 gün açık tutacağız dedi.
Haliliye Belediyesi tarafından Kurban Bayramı öncesi 576 hanede devam eden evde bakım hizmetiyle yaşlı ve kimsesiz vatandaşlar yalnız bırakılmıyor.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganıyla çalışmalarını sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gönüllere dokunacağız anlayışıyla yürüttüğü sosyal yardım faaliyetleriyle ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, evde bakım hizmetiyle bakıma muhtaç ve yaşlı vatandaşları yalnız bırakmıyor. Yapılan başvuru neticesinde komisyonca belirlenen 576 haneye verilen evde bakım hizmeti Kurban Bayramı öncesi de devam ediyor. Tespit edilen hanelerde köşe bucak bayram temizliği yapan ekipler bu hizmetiyle yaşlı vatandaşların gönüllerine dokunuyor. Öte yandan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamadaysa evde bakım hizmetlerinden yararlanmak isteyen vatandaşların 444 22 63 numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ni arayarak kayıt oluşturabileceği aktarıldı.
Mehmet Can Polat'a teşekkür ederiz. Evde bakım için, temizlik için bize eleman gönderiyorlar. Allah kendinden razı olsun. Sağ olsun, her konuda bize yardımcı oluyor.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Kurban Bayramı öncesi temizlik işleri personeliyle bir araya gelerek bayram süresince yapılacak çalışmalar ile ilgili koordinasyon toplantısı yaptı.
Giyiniyor sadece yelek üzerinde. Her şey yüreği kısa süre.
Karaköprü Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bayram öncesi tüm hazırlıklarını yaparken Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli de personelle bir araya gelerek koordinasyon toplantısı gerçekleştirdi.
Yaptığınız güzel çalışmaların meyvesini dışarıda, sahada dolaşarak
Başkan Baydilli bayram boyunca özellikle temizlik konusunda hiçbir sıkıntı yaşanmaması ve vatandaşlardan şikayet gelmeden tüm kesim yerlerinin anında temizlenmesi için personeli uyardı.
Kurban Bayramı'nda temizlik işleri olarak yine büyük iş sizde. En güzel şekilde üzerinize düşen neyse yapın. Siz sağ, biz selamet. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün yaptığı başarılı çalışmalarından dolayı hepinize yürekten teşekkür eder. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı kutlar.
Öte yandan Başkan Baydilli vatandaşların sağlık açısından kurban kesim alanları dışında bir yerde kurban kesimi yapmaması ricasında bulunarak sadece belirlenen kesim yerlerinde kesim yapılmasını istedi.
Bu toplantının yapılmasında malum önümüzde ne var arkadaşlar? Bir Kurban Bayramı olayı var. 14 tane kurban kesim yeri ayarlamışız kesim için. Tabi orada öncelikle ekiplerimizin çoğu orada olacak. Anlamaya mahal vermeyin orada. Buna dikkat edin. Ondan dolayı benim çok söyleyecek bir şeyim yok. Zaten görünen köy kılavuz istemez. Ya Mahmut sen var ya. Daha çek bakalım.
Eyyubiye genelinde rutin temizlik hizmetlerine devam eden Eyyubiye Belediyesi yaklaşan Kurban Bayramı öncesi cami, mescit ve taziye evlerinde detaylı temizlik çalışması yaptı.
Her bayram öncesi olduğu gibi bu bayramda da vatandaşların rahat bir bayram geçirmesi için hazırlıklarını sürdüren Şanlıurfa Merkez Eyyubiye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde büyük camilerden başlayarak halı yıkama ve detaylı temizlik işlerine hız verdi. Bayram sabahına kadar tüm camileri pırıl pırıl hale getirecek olan ekipler temizliği tamamlanan camilere gül suyu sıkıyor. Eyyubiye genelinde belirlenen kurban satış ve kesim yerleri içinde tedbirler alan Eyyubiye Belediyesi, kesim sırasında ve kesim tamamlandıktan hemen sonra temizlik ve dezenfekte işlemlerini gerçekleştirmek için ekip planlamasını tamamladı.
Siverek'te Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe merkezinde bulunan market ve bakkallarda gıda denetimlerini sıklaştırdı.
Siverek ilçe merkezinde bulunan marketlerde bayram öncesi tarihi geçmiş ve bozulmuş gıdalar kontrol edildi. Market reyonlarında bulunan ve tarihi geçen gıdalara el konuldu. Tarihi geçmiş gıda bulunan market ve bakkallara cezai işlem uygulanacağı belirtildi. Konuyla ilgili açıklamada bulunan zabıta memuru Murat Ölçen, Kurban Bayramı öncesi gıda ürünü satan market ve bakkallarda denetimlerimizi sürdürüyoruz. Özellikle bayram şekeri, lokum ve benzeri gıdalara yönelik denetim yapıyoruz. Tarihi geçmiş ve bozuk gıda kontrolü yapıyoruz. Vatandaşlarımızın sağlığı için kontrollerimiz devam edecek dedi.
Arkadaşlarımızla beraber bayram öncesinde gıda denetimi yapıyoruz. Özellikle bayram şekeri ve bayram lokumlarıyla ilgili son kullanma tarihi geçip geçmediğini kontrol ediyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız sık sık devam ediyor. Özellikle bayram öncesinde tüketim fazla olduğu için denetimlerimizi sık sık yapmaktayız.
İstanbul Esenyurt'ta komşular arasında çıkan tartışmada ortalık savaş alanına döndü. Sopalarla birbirine saldıran onlarca şahıs polis ekipleri güçlükle ayırırken, öte yandan Avcılar'da ise halı sahada maç yapan el hareketi sonrası tekme ve yumruklar havada uçuştu.
İstanbul'da iki aile arasında bilinmeyen bir nedenle başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü.
Sopalarla sokağa inen iki komşu aile dakikalarca birbirlerine saldırırken çevredeki vatandaşlar durumu polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler kavga eden tarafları güçlükle ayırırken olayda şans eseri hayatını kaybeden olmadı. Yaşanan o anlarsa saniye saniye çevredeki vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı. Bu arada Avcılar'da halı saha maçında kaleci diğer kaleye gol attıktan sonra yaptığı el hareketi sonrası sahada gerginlik yaşandı. Dostça başlayan maçın son anlarına girilirken sahadaki sporcular arasında gerginlik yaşandı. Maçın bitmesine 5 dakika kala kaleye gelen topu kontrol eden diğer takımın kalecisi topu karşı kaleye göndererek gol attı. Gol sevincini arkadaşlarıyla birlikte kutlayan kaleci attığı gol sevinci sonrası yaptığı kol hareketine karşı takım oyuncuları tepki gösterdi. İki takım arasında başlayan sözlü tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Her iki takım oyuncuları tekme ve yumruklarla birbirlerine saldırdı.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle, hoşçakalın.